Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi Minecraft serimize devam ediyoruz. Minecraft Survival sezon ikiye. Ee, en son işte başka bir yerde kalmıştık. Ben bayağı bir dolaştım. Ev yapacak yer bulacağım demiştim ya. Ev yapacak yer güzel, burayı buldum. Öyle yani. Bu arada oyun hafif kasıyor gibi, neden? Aa, zombi eti var. Alamıyorum. Ee, bir de hayır. C T R L zoom yapıyor sanıyordum. Optifine yok ya. Bu arada şey, Faithful Texture Pack'le oynuyorum. Bir arkadaş önermiş. Ben de e, Faithful severim dedim. Faithful'la oynuyorum. Şimdi burası bayağı bir hayvan kaynıyor. Şuraya e, artık aşağılara inip lav toplamamıza gerek kalmayacak. Şurada lav var. Bunun etrafını duvarla kaplamayı düşünüyorum yine de, böyle etrafı yakmasın falan, içine düşmeyelim falan diye. E, evimi yapacağım yer şuralar. Denizde falan bayağı bir yolculuk ettim. Bayağı bayağı bir yolculuk ettim. Ve de e, o kanyon. En sonunda böyle güzel yerler buldum, evet. Ee, şu adaya mı yapsak ki? Şuradan köprüyle falan bağlarız ama gerek yok. Şimdi şuraya düşme ihtimalimiz de var abi. Neyse. Evi ben şuralara bir yerlere yapayım, bekleyin. Şuradan şey yapmam lazım. Fidan var mı elimde? Aynen, dört tane var. Ee, biraz da şunlardan alayım fidanı. Etrafı bu ağaçlarla dolduracağım. Niye ani F P S düşüşleri yaşıyoruz? Sorun ne? kırk F P S sabitledim. Daha da mı düşüreyim yani? Amacın ne? Al, otuz F P S'de oynuyoruz şimdi. Güzel oldu mu? otuz F P S de kötü ya. Elimde yağ kalmamış o derece. Ee, ne atsak ne atsak ne atsak. Aa, bir dakika, Barışıl'da mı oyun? Barışıl'da. Ee, tüy mü atsak? Kemik de atmayalım. Elimde gereksiz bir şey, siyah yün. Siyah yün ne alaka, değil mi? Ee, siyah yüne gerek yok. Optifine kurmayı denedim. Bilmiyorum, Optifine bulamadım bir sekiz için. Siz biliyorsanız videonun aşağısına link atarsanız sevinirim. Ben bulamadım açıkçası yani. Şey, e, fidan düşürür müsün? Acaba. Bak, senin neslinin devamı için uğraşıyorum burada. Ayıp bak yaptın. Ciddiyim, ayıp. Bir tane fi-, abi düşürmüş. Düşürmüş, düşürmüş, tamam, hakkını yemeyelim şimdi. Ee, şu sesi biraz açayım. Bu kadar mı gidebiliyoruz? Hadi şu üstü de kır.
Aynen. O sonuncusu kendi kendine düştü. Şurada hiç düşen var mı? Elma düşmüş. Elma. Elmayı severim. Ama elmayı alamıyorum galiba. Aynen. Ee, tüy git. Hatta elmayı hemen yiyelim bence. Değil mi? Ondan sonra tüyü tekrar geri alalım. Aynen. Ee, bayağı bir yemeğim var. Elim bayağı dolu. Şu sandık yapıp kurtulsak bir. Evet. Gel. Bu biyomlardaki şu ağaçların gö- sadece görüntüsünü seviyorum. Sadece görüntü hani başka bir şey değil. Ee, ama şey olarak, renk olarak sevmiyorum. Turuncu, turuncu odun mu olur? Bana göre olmaz. Ben takıntılı bir insanım. Hepiniz biliyorsunuz artık izleyen beni. Ee, turuncu odunu ben sevmiyorum. Şurada denizimiz var. Tamam, denize yakın bir yer istiyordum. Evet, aynen. Tam buraya kuruluyorum, tamam mı? Aynen. Şuraya kuruluyorum. Tamam, hadi artık yeter. Çok uzattık. Şuraya. Şu ağacı kesmek zorundayım abi. Tam ortaya dikilmiş böyle. Daha yeni elma yedim hayvan. Nasıl bu kadar çabuk acıkıyorsun? Dudaklarım şey yapıyor ya, kuruyor. Çok kötü bir durum. Dudakların kuruması cidden kötü bir şey. Pöf ya pöf. Allah Allah. Bir ulaşamadık. Şimdi bunların bir de fidanları, saplingleri düşecek değil mi? Hiç sevmiyorum şu turuncu ağaçları. Sadece görünüş olarak güzeller. Ama görünüş olarak cidden güzeller. Abi şu odunlardan bir kurtul ya. Siz kalın şey. Kalsınlar tamam sonra. Abi gördünüz mü? Yakıyor işte. Crafting table'da falan. Aa, söndü. Gece oluyor. Hemen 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 ev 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 ev. Ev. Sapling mi düşürüyorsun sen bir de? Büyüdüğünde sapling mi düşürürsün? Hadi ev yapıyoruz. Hayır. Çekil. Çekil. Please. Tamam aynen. Şimdi bakıyorsun. Seni öldüreceğim zamanı gelince. Aslında sizden çiftlik yapayım değil mi? Öldürmeyeyim. Geldik mi? Geldik mi? Geldik. Gece oluyor abi, gece. Abi tavuk çekil ya abi. Tavuk çekil. Tavuk seni öldürmek istemiyorum bak. Şu an şu an istemiyorum. Her zaman isterim tavukları öldürmeyi ama şu an istemiyorum. Bu şansını iyi değerlendirmelisin bence.
Abi iskeletler falan şimdi gelecek. Gebertecek bizi. Abi içeride tavuk kalmış. Tavuk çık şuradan. Tavuk sen kaşındın, öldüreceğim seni. Üzgünüm tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. İyi, odunlar yetecek ya. Gece olmasına rağmen şey yapmayı planlıyorum. Dışarı gidip biraz ağaçlandırma çalışması. Değil mi? Yapalım ya. Ağaç, ağaç önemli. Şu ağaçları crafting amaçlı kullanacağım. Nerede? Şu dışarıda mı kaldı? İçeride mi? Aynen gel. Geldi mi? Aynen geldi. Kapı şu tarafta olacak. Zombiler falan çıkmış hep. Ee, şimdi tam ortası neresi ki? Ya abi şimdi iki saat... Ya sen niye içeri giriyorsun? Abi te- psikopat mısın? Bir git. Şş, git git git. Güzelim hadi. Hadi yapabilirsin, gidebilirsin. Çekil lan. <laughs> Her şey hep benim koyacağım yere geliyor bunlar da ya. Ee, kapı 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 lütfen kapı hemen. Aa bir dakika. Abi çok iyi. Meşe kapı. Üç tane kapı verdi lan. E, iyiymiş. Sevdim. T- Meşe kapı dedi. Bir dakika, başka kapılar da yapılabiliyor mu? Ee, başka kapı, başka kapı, başka. Aha yapılıyor valla. Akasya kapı. Yapsak mı? Nasıl durur ki? Bilmiyorum, ben şunu kullanacağım şimdilik. Ee, bir de sandık lazım. Ee, sandık sandık ikili sandık. Aynen. Artık elimizi bir boşaltalım değil mi ya? Ee, şey kapı gitsin. Demirler gitsin. Şu an hepsini böyle yapacağım. Sonra ileride yine e, sisteme göre ayarlayacağım. Aa, tavuk dışarı çıkmış. Şey sistem dediğim şu, hani benim sistemim var ya, sandık sistemim. Herkes biliyordur izleyen. <laughs> Niye hepsini herkes diyorum? İzlemeyenler de var. Ee, izleyenler biliyordur. Ee, şeyi. Yukarı bir oda yaparım mesela büyük ihtimalle. Oraya şey yaparım. Bir sürü şey koyarım. Neydi? Ee, sandık koyarım. O sandıklara bir de tabelayla isim veririm. Şey maden sandığı, bilmem ne sandığı, o sandığı, bu sandığı diye. O bayağı bir şey toplamışım ya ben. Seni crafting'de kullanacağız. Sen elimde kal. Ee, yemek yiyelim. Bakalım pişmiş koyun eti ne kadar veriyor. Evet, test ediyoruz şu an. Aa, çok az veriyormuş. Şeyden domuz eti kadar veriyor galiba. Şu şeyim kurumasa iyi olacak dudaklarım. Aynen gel. Şimdi şunun yarısını alıyorum arkadaşım. Alamadım.
Aynen, koy şuraya. Ee, şuraya koyduğumuz bir şey yok. Aynen. Şimdi e, şunları bir pişirmeye başla. Sonra yünler gitsin. Meşe fidanları gelsin. Patates gitsin. Yatağa yerleştirip uyuyalım hadi. Hadi artık spawn point'imiz belli olsun ya. Aynen. Abi niye böyle garip yatıyor bu? Ayaktaymış gibi yatıyor. Önceki yatış sistemi daha iyi değil miydi sizce de? Ee, şu etler şimdilik açık gri günde şurada. Sen de git. Sen de git. Tavşan postundan zırh yapabiliyor muyuz ki? Acep. Aynen tamam, bir de bana şey lazım biliyorsun değil mi? Hmm, meşale. sekiz. Şuradan da bir sekiz tane alırsak. Ee, sonra onları da şurada birleştirirsek meşalemizi verecek. otuz iki tane meşale verdi. Yeter. Şu anlık yeter yani. Ee, altı tane pişmiş etten gel ye. Tamam, ee, sen de şurada kal. Şu pişmiş etleri de koyayım. Ölürsen falan aman şurada kalsın. Şimdilik şunlar pişerken dursun orada. Şimdi etrafa ağaçlandırma çalışması başlıyor. Sen nasıl yanmıyorsun abi? Aa, iskeletlerin tipi değişmiş galiba. Ya da tekstür pack'le değiştirdim. Doğru, ben tekstür pack kullanıyorum. Abi ağaçların altında falan saklanıp durmuşlar. Bunlar aimbot kullanıyor. Abi her tür hayvan var ya. Tam isteyeceğim türden bir mekan olmuş burası. Spider'lara bak, spider'lara. Tam ciddi ciddi isteyeceğim türden bir me- şey olmuş mekan. Abi Optifine kullanmıyorum ya. Optimizasyon sorunu var şu an. Ciddi anlaşılıyor yani Minecraft optimizasyon sorunu oldu. Hmm. Evet, ağaçlandırma çalışmaları başlıyor. Etrafı ağaçlandırmak iyidir. Bak şurada da ağaç var. Ağaç keseceğim şimdi. Abi bir dakika, şunlar çok yakın oldu. Böyle ben şey sevmiyorum. Bu birbirine yakın ağaçları sadece Yogbox'a koyuyorum. Başka türlü koymuyorum. <laughs> Çünkü çok iğrenç gözüküyorlar. Hele bir de büyük ağaç çıkarsa of, yandık yandık. Çok iğrenç gözüküyor büyük ağaçlar. Onun için belki Timber modu yükleyebilirim. Cidden çok iğrenç gözüküyor. Evet. Ben yine şeyi unuttum ya. Üf, kronometreyi çalıştırmayı. Şimdi ben kronometreyi çalıştırmayı unutup unutup durursam ne yapacağım? Videonun kaç dakika olduğunu unutuyorum ondan sonra. Heh, çık. Aferin.
Şurada da bir tane ağaç var. Gel. Su kaynakları falan bol ama saçmalıklar var burada. Bir dakika sen git. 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 Aynen. Şurası da şöyle yaparsak. Şurayı da şöyle yaparsak. Hoş durdu mu? Hayır. Diye aman yeter ya, bana ne. Buraları kapatmak lazım. Buralar çok tehlikeli ya. Kapatsam mı şimdi? İleride kapatırım ya. Şu an bir kendi derdimize gücümüzle uğraşalım. İş var güç var. Boş adam değiliz. <laughs> Ee, seed. Ne seed'i? Fidan. Sapling. Her neyse. Daha başka dilde bilmiyorum fidan ne demek. Ondan işte. Bana verecek misin? Heh, ver. Aferin. Aferin adamsın. Bir de şuradan çıkmıştır kesin bir tane daha. Çıktı mı? Aynen. Bayağı çıkmış. Bayağı bayağı çıkmış. Abi tüm video ağaç şeyle geçti. Ağaç yaprakları kesmekle. Hmm. Şurada bir ağaç var. Onu keseceğim. Evet. Evet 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 evet. Hadi. Direkt şey çıktı. Çok şanslıyım. Fidan çıktı. Aynen gel. Tam yemek yiyeceğim. Bir tane domuz eti. Artık şey yapabiliriz evimize. Ee, sen ne kadar çıkardın? Oo, bayağı çıkarmışsın. Helal olsun. Yemek sandığını şimdiden yapabilirim bence. Ee, şöyle. Yemek sandığı farklı. Ben her zaman yemek sandığını farklı koyarım. Şimdi tüm yemekleri al abi. Al al al. Al al. Ne kadar yemek varsa hepsini al. Ve şuraya koy. Ee, başka şunun da yarısını koy. Aynen. Şunu da şöyle. Tamam, gereksizler gelin. Tarlada yaparız. Şimdi şunları bir kırmak istiyorum. Siz yokken videoyu bitirdiğimde falan şey yaparım. Ee, evin yerlerini yaparım. Şu hani taban var ya. Tabanı yaparım. Taban cidden izlemenize gerek yok bence. Sıkıcı olur. Ama ilk önce evi bitirelim.
Bu sefer bataklık bulamadım. Arkadaşlar bilen varsa söyler mi bana? Ee, bataklıklar bir sekizde kalktı mı? Öyle bir şey olduysa Minecraft'ta çok pis atarlanırım. Niye kaldırıyorsun lan bataklıkları? Oğlum koskoca dünyada bir bataklık bulamadım ya. Ta şuradaki denizlerden falan geldim geldim geldim. Bir türlü bir türlü bataklık bulamadım. Teknem de kırıldı zaten, duramadım. Tekne sistemini anlayamadım ben Minecraft'ın ya. Kullanamıyorum. Heh. Şöyle ee, bir yükseklik daha lazım mı? Aynen lazım. <clears throat> Evimizi ileride şekil yaparız. Şu an şekile gerek yok. Düz kare bir ev. Bayağı geniş yaptım ama. Abartı şekilde geniş yaptım, farkındayım. Abi ben niye evimi bu kadar geniş yaptım ya? Odun mu yeter buna? Hop. Yavru çıkmadı. Ağaç gördüm birkaç tane. Aa, evimi ben buraya yapsaymışım. Cidden güzel olabilirmiş. Şöyle hemen denizin yanında. Sakin güzel bir evimiz olurdu. Neyse orası da güzel. Hadi bakalım bana çabuk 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 odun lazım. Odun odun. Ya da sen burada kalmaya devam et. Aa, sapling sapling. Şuralarda da ağaç var da. Yok, ben oraya kadar gidemem, üşenirim. Abi şu lavların etrafını çevireceğiz. Lavla su yan yana çok hoş. Ama saçma. Hiç çıkan bir ağaç var mı acaba? Ağaç çıkmış. Gel. Gel güzelim. Seni bir keselim. Aa, kafiyeli oldum. Gel güzelim seni bir keselim. Aslında çok olmadı. Çok kafiye yok, tamam. Aa, ben çok saçmaladım. Vallahi bu videoda acayip saçmaladım. Ah, sapling. Sapling, sapling. Sapling. Hadi. Ee, yemek. Çok acıkıyoruz ya. Vallahi koşuyoruz koşuyoruz acıkıyoruz. O bayağı pişirmişsin. Elimizde bayağı bir domuz eti kaldı vallahi. Ee, neyse hadi devam. E ben nasıl çıkacağım şimdi buraya? Neye tıklarsam açılır.
Evet. Sadece çatı kaldı. Tavan. Çatı. Her ne demek isterseniz siz. Ve tavan en fazla odun yiyen kısım. Emin olabilirsiniz. Tavan en fazla odun yiyen kısım. Şu iki sıra bile ne kadar odun yedi ya. Bence şurada bir orman bulabilirim. Şansımı denemek istiyorum. Ee, şeyde. Tamam sen bir şey dur. Ben şeyde bir orman arayacağım. Şu tarafta. Şu tarafta sanki normal yer vardı. Abi koyunlar falan bayağı bir fazla. Yogbox'ta bu kadar koyun bulmak imkansız ya. Yogbox demişken Yogbox ileride başlatabilirim. Şu an Yogbox bayağı bir oynadım. Bayağı köyümü büyüttüm falan. Köy kuruyorsunuz onda. Bayağı bayağı büyüttüm. Ve de çok sıkıldım. Yogbox'tan çok fena sıkıldım. Yogbox beni çok sıktı. Ee, biraz Yogbox sıkıntım geçsin, hani şey sıkılmam. Biraz oynamayayım oyunu. Bir uzak kalayım. Ondan sonra kendini özletir büyük ihtimal. Özlerim, geri dönerim. Hani anlıyor musunuz mantığı? Öyle yani. Şuralarda ağaç var. Evet az. Şeker kamışı. Şeker şeker şeker. Şeker kamışı candır. Yakında kitaplık yapacağız. Şey kalmadı. Zaman kalmadı zaman. Akşam olacak. Hadi. Bir an önce şuraya bir gidelim. Hadi. Hadi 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 hadi. Optifine yok ya. Şu zoom yapamamak çok şey oldu. Ee, alışamadım yani duruma. Siz bir işe yaramıyorsunuz ya. Ölün ya. Vallahi Minecraft'taki en gereksiz ikinci yaratıksınız diyebilirim, evet. Birincisi kim diye sorarsanız yarasalar. Yarasalar hiçbir işe yaramıyor. Benim bildiğim başka gereksiz bir şey geldi mi? Yaratık. Benim bilmediğim daha doğrusu. Geldiyse vallahi özür dilerim. <laughs> Bilmiyorum yani. Benim şu an bildiğim en gereksiz yaratık yarasa yani şu an. Yanlışım varsa düzeltirsiniz yorumlarda. Gece oldu. Bir ağaç için kendimizi feda ettik. Keep inventory yapmış Emreler. Ben yapmayacağım. Survival oynuyoruz abi. Ne keep inventory'si? Buradan bir atar yapayım onlara Emre. Emre hile yapmayın. <laughs> Aslında hile denilemez ama keep inventory yani. Keep inventory tabii güzel bir şey. Ama işte survival oynuyoruz. Survival'ın bir değeri kalmıyor ondan sonra item'lar gitmeyince. Hani her insan survival'da şunu yaşamalı bence. Ne kadar sinir bozucu olsa da en az bir kez lava düşüp elmas kaybetmeli yani. <laughs> Öyle elmas kaybetmedikçe lava düşüp şey survival oynamış olmuyorsun. <laughs> Ve çok sinir oluyor evet. Cidden. Abi benim ev ne taraftaydı? Ben evi kaybetmedim umarım. Evi kaybetsem çok kötü olur. Sanki şey varmış gibi, map varmış gibi bodozlama gidiyorum ya. Öyle şey mi olur? Saçmalık mı olur?
Video ne kadar oldu ya? Ah, Creeper. Creeper var ve bug'da kaldım. Bir dakika. Creeper. Biraz creeplemeye ne dersin? Pum. Patla, patla, patla. Aynen, hiçbir işe yaramazsın suyun içinde. Suyun içine zarar verebilirsin ama bir işe yaramazsın. Şu ağaç, sadece şu ağaç kaldı. Aa, ben buraya da yerleşebilirim şimdi. Bak burası da fena değilmiş. Neyse, etraf bol, etraf bol. Etrafta bol yerleşilecek alan var. Ve de ben takıntılıyım ya. Şu itemları eve gidince yenileyeceğim. Yenileyeceğim. Ee, şöyle kaydır. Aynen. Kesilmiş ağaçların yolunu takip edeceğiz. Yemek yiyeceğiz ilk önce. Sonra yolculuğumuz başlayabilir. Aynen geçen bölümde söylediğim The Epic Journey is begun diyeceğim yine. Hadi. Karşı adalar bizi bekler. Şey. Creeper. Şu bir sekizde yaratıklar dikkatsiz olmaya başlamış galiba. Emin değilim ama. Çok kolay öldürüyorum öncesine göre. Benim ev şu taraftaydı değil mi? Yanlış gitmiyorum. Şş, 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 ayıp, ayıp, ayıp. Ayıp. Ayıp, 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 ayıp. Lütfen, lütfen. Ha sen beni oradan nah vurursun. <laughs> Kal orada. Aha orada hedef saptandı. Ona gözükmeden gitmemiz lazım. Şu an hiç yaratıklarla uğraşacak havamda değilim. Hadi. Ee, şimdi fidanımızı alalım. Ve koşalım. YOLO. YOLO zamanı. Abi YOLO'yu kim bulmuş? YOLO çok güzel bir sözcük. YOLO tarihçesini yazın bana. YOLO'yu kim buldu? YOLO, YOLO, YOLO güzel bir şey. Abi sen benim kapımda ne geziyorsun? Zombi. Zombi sen benim kapımda ne geziyorsun? Ah, şimdi. Hmm, meşale. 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 Bir de şuraya. Aynen. Tamam, bu kadar yeter. Ee, ya abi şu aşağı koymaktan nefret ediyorum ya. Vallahi çok sinir bozucu ya. Ha, harika sinir bozucu. Harika sinir bozucu nasıl bir kelimedir ya? Ha bitmişler. Vallahi bitmişler. Ee, sırada şunlar var. İlk önce pişmiş tavşan eti neye benziyor onu göreceğim.
Biz şu sırayı bitirene kadar o da pişirmiş olur bence. Aynen, gidelim. Evet, pişmiş tavşan eti. Ve pişmiş tavşan etini direkt yiyeceğim. Bir tane var çünkü. O bir tane öyle kalmasın. Hemen yiyelim. Evet, Steve, Steve değil lan. Ee, slime'ımıza hop. Slime'ımıza yeni tatlar, yeni e, tatlar tattırıyoruz. What? Bir dakika, yanlış oldu. Yeni tatlar yediriyoruz diyeyim, evet. Ee, <coughs> kapılar eklenmiş anladığım kadarıyla. Bir de armor stand var diyorlardı. Armor stand nasıl yapılıyor ki? Onu Minecraft Wiki'den bakmak zorundayız. Evet. Ben onu bir ara bakarım. Ha, bu arada texture pack nasıl söylerseniz. Bu texture pack'le devam edeceğim bundan sonra. Hani ben seviyorum Faithful'u cidden. Seviyorum. Faithful güzel. Hani şimdi bak, etrafa Faithful'la bakıyoruz. Bir de şeyle bakalım. Normal ya da boş ver. Şimdi oyun kasar falan, hiç uğraşamam. Ee, şeker kamışları gitsin. Evet, yenilenme zamanı. Ya da uyuma zamanı, hadi. İki gece geçirdik. Kesin video yarım saat oldu. Kesin, kesin. O yüzden e, şu kılıçları yenileyip videoyu bitireceğim. Şöyle. Gelin. Ee, siz yokken işte şey yaparım. Yapacaklarımı söyleyeyim. Hop. Şunları birleştirelim. Şunun daha çok canı var ama ben ben takıntılıyım. Takıntım, takıntım çok. Ya takıntılı olmak cidden kötü bir şey ya. Ama işte şöyle bir takıntı. Şuradaki mesela bunun canı kırmızılaşmış ya. Onu görmeye dayanamıyorum. Çok hani ya suya atıyorum ya da şey yapıyorum. Neydi? Yeni, yeniliyorum hani. Cidden bayağı kötü bir takıntı o. Şunu da yenilesek mi? Hadi hepsini yeniledik. <laughs> Hepsini yeniledik. Bu kalmasın öyle fakir kalmasın orada. Yani şimdi şunun bir sürü canı var normalde. Bir sürü canı var ama ben işte takıntı ne yaparsın? Onu illaki yeniliyorum. Aa, demir varmış, demir. Şey, e, ben siz yokken yapacaklarımı söyleyeyim. E, şu yerleri odun kaplayacağım. Çıkan ağaçlardan. Şöyle ağaçlar çıkıyor görüyorsunuz. Ve de şunun etrafını çevireceğim şeyle. E, taş duvarla. Taş duvar nasıl yapılıyor diye sorarsanız hemen şöyle göstereyim. E, bir mağaraya falan girer taş kasarım. Mesela şurada kanyon vardı ya. Oradan taş kasarım. Kazarım, kasarım fark etmez. Sonra şöyle yaparım. Taş duvar oluyor. altı tane veriyor gördüğünüz gibi. Onun etrafını kaplarım, bir tane de çit, çit kapısı yaparsam yanar. O yüzden bir tarafını açık bırakacağız. Öyle. Şu yirmi tane şeyi de pişirelim. Patatesleri pişirmeyeceğim. Patatesleri neden pişirmeyeceğim? Çünkü patateslerden tarla yapacağım. Şuna bir destek versek mi? Hadi verelim. Öyle. Dışarıdan şu an çatır çutur sesler geliyor.
Evet. Fazla uzattık videoyu. Şimdi bana render çıktı o kadar. <laughs> Neyse, e, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.